Bir de aklını başına topla deli bozuk, zırt pırt kavga etme.
İşte onu yapamaz ana. Boşuna çeneni yorma.
Ben abime kefilim, söz verirse tutar.
Eve gelince hemen perdeleri kapat. Sakın unutma.
Unutmam.
Zehra anam nasıl?
Çok iyi. Herkesin selamı var.
Aleykümselam.
Bu seferki kız kim?
Tanımıyorum.
Bizi görmüşler Engin, buluşmasak iyi olur.
Bize kimse karışamaz.
Ben sahipsiz değilim Engin.
Adı İpek, lise son sınıfta. Abisi cinayetten tutuklu.
Nedir bu ya? Gecekondu yıkım bildirimi.
Kızı benim oğluma verme.
Gecekonduları yıkmaktan vazgeçebilir misiniz?
Hayır, o iş başka, bu iş başka.
Yeni mi elbisen?
Evet.
O kızı bırakmazsan para alamazsın benden.
Parayla beni korkutamazsın baba.
Bir haftadır görmüyorum kendisini. Ne arıyor ne soruyor.
Barıştık.
Yani baban kazandı, sevindim.
Derdim Dünyadan Büyük, Pazar 17.30'da TV4 Romantik Film Kuşağı'nda.